Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü Amerika ve uluslararası Siyonizm denilen İsrail'in bir talimatıdır. Bu açıdan Türkler ve Kürtler büyük bir aldatma ile karşı karşıyadırlar. Şunu söyleyebiliriz ki İsrail büyük bir İsrail devletini kurmak istiyor. 700 milyondan fazla olan bu bölgede 7,5 milyon nüfusa sahip olan İsrail nasıl mukavemet edecek? Kendisi uğrunda savaşacak, ölecek, mücadele edecek. Sosyal, siyasi, ekonomik, askeri alanda İsrail'in en büyük kölesi konumunda olacak bir topluluğu seçtiler. Kim bunlar? Bunlar apoist ideolojik anlayışa sahip olan Kürtlerdir. Peki neden Amerika bunu istiyor? Çünkü dünyanın dört bir yanında, Irak'ta, Suriye'de, Türkiye'de nerede apoist ideolojik bir anlayışa sahip bir Kürt varsa hiç şüphesiz ki Abdullah Öcalan'ın onlar için kutsal bir lider olması onların birlikteliği anlamına gelmekle beraber aynı zamanda bak biz sizin liderinizi çıkarttık, artık bizim emrimizdesiniz şeklinde aslında paralı askerler konumuna gelecekler. Şunu söyleyebiliriz ki Melhame-i Kübra, Büyük Armageddon Savaşı'nı Amerika ve İsrail başlattı ve başlatma süreci devam ediyor. Ve bu süreçte apoist anlayışa sahip olan bu Kürtler maalesef aldatılacak ve ilk savaşları müminlerle, Şam ehliyle olacak. Ondan sonra Türkler de bu olaya girecek ve bu İran'ın da kendisiyle katıldığı bir savaş bölgesel bir savaşa yavaş yavaş sıçramaya başlayacaktır. Bu açıdan Abdullah Öcalan'ın çıkması Amerika'nın ve İsrail'in işine yarar. Asla Türklerin işine yaramaz.